Şimdi Gaziantep'te vatandaş yaşlı hacemmi camiden çıkıyor, arkadaşına diyor ki ya üç defa stent taktırdım yine tıkanmış damarlarım, bir daha stent, bir daha stent. Nereye kadar stent diyor, korkuyorum bir şey olacak diyor. O da demiş ki panik yok, Gökçek var. Ne diyorsun demiş, Gökçek kim ya? Böbrek yetmezliğim vardı, İbrahim Gökçek'ten ürünler aldım, kullandım, bitti gitti demiş. Ya Allah Allah. Hemen beni aradı, dedi ki İbrahim ben siz misiniz? Evet, şu anda benim. Henüz değişmedim, dönüşmedim. Benim dedim, buyur. Alıcın doksan çeşit alıç yetişiyor Türkiye'de. Dünyada dokuz yüz çeşit. Sadece loplu ve kertikli alıç. Tıbbi amaçla kullanılır. Bu kertikli alıç meyvesi ikisinin de çok küçük, içi çekirdek dolu, yenmez meyvesi. Ama biz bunun meyvesini süperkritikle üretiyoruz. Süperkritik. Dünyada ilk ben ürettim. Nar. Bunda hem nar çiçeği var, hem alıç var, ardıç var, alıç var, goji ber var, üzüm çekirdeği ekstraktı var, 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 var. otuz çeşit. Bütün damarlar açar, plakları çözer, yağları eritir. Nar. <clears throat> Vatandaşa gönderdik ürünleri. Aradı beni altı hafta sonra, hocam doktora gittim, muayene oldum. Stente gerek kalmadı. Benim bir tanıdığım var. Adam dördüncü katta oturuyor. Her kata çıkmak için beş dakika bekliyor. Kalp, ha, tansiyon, bitik. Limsa gönderdim. Sarımsaklı limon suyu <laughs> diyor. Bu diyor, bu içilir mi ya sana? O zaman sen dedim, ne yapayım yani? İçmiyorsan çıkamazsın merdiveni. Böyle de oflarsın poflarsın. İçmiş iki şişe, koşa koşa iniyor çıkıyor merdivenlere. Çok şükür kendime geldim. Limsa var, kalp damar sorunu yok. Mitral kalp kapakçığı yetmezliği olan adam bile tedavi ettik. Mitral kalp kapakçığı. Şimdi ben bir ara şeye gidiyordum. Başka bir te- televizyon adını söylemeyeyim ya, ayıp olur şimdi. Adamın adını anlaşılır. Orada bizim sunucu, bir sunucu. Ben alıçtan bahsediyordum, dedi ki ya. Ben dedi, ara molada bir salaklık ettim dedi. Arkadaşım hastaydı, hastaneye gönderdim. Anjiyo yaptılar dedi. Tıkalı damarı açtılar dedi. Gönderdiler dedi. Ben de çok basit bir şeymiş bu, ben de olayım dedim. <laughs> Demiş ki doktor manyak mısın? Anjiyo tamam. Bunda ameliyat ettik. Sorun yok. Ama sen de aynı sorunsuz ameliyat olacak garantisi var mı demiş. Yok, ben de anjiyo istiyorum demiş.
Kalbinde tıkanı, damarlı tıkanı var, açılsın. Ya git işine demiş. Arkadaş olduğu için kıramam, hadi yat demiş. Adamı anjiyo yaparken damar patlamış. <laughs> Kalp. Allah'tan büyük ana atar damar değil, şey, kalp damarı. Korona, koron, taç kısmı yani. Ne yapacağını şaşırmış doktor, anjiyo yapan doktor. Hemen başhekimi aramışlar, cerrahlar falan filan. Allah'tan ki adamlar evine gitmemiş. Toplamışlar, hemen ameliyat etmişler, bypass. Adam anjiyo olacağım derken bypass. Başıma böyle bir felaket geldi diyor. Kendi salaklığımdan diyor. sekiz senedir ilaç kullanıyorum, ilaçlar beni bitirdi diyor. Anjiyo olanlar, stent taktıranlar, bypass olanlar, kalp rahatsızlığı olanlar. Herkese doktorlar komedin gibi kan sulandırıcı veriyorlar. Adamların bütün hayatı bitiyor. Ya komedin, pine bark varken komedine ne gerek var? Limsa varken. Komedin fare zehrinden daha tehlikeli.